Evet.
Bugün 24 mü yürümüşüz?
Eskiden bütün yollar yukarısı da böyleymiş. Bak bakımlı yer nasıl böyle. Bakmayınca
Caner senin kaç?
24-15. Bugün 24 kilometredir hareket halindeyiz. Rotanın en uzak, en güney noktasından geri dönüş kısımları ve şu an Apçağa köyünde ne geldik? Ben tabi böyle çeşmenin üstüne geldim ama
Haziran'da buradan dut yiyeceksiniz.
uf.
Taze dut.
Sen bu ağaca bakınca kara dut mu beyaz dut mu anlıyor musun?
Beyaz dut.
Nereden anladın? Bildiğin için mi? Yaprağın şeklinden.
Yaprağından.
Yaprağından.
Evet.
Nasıl oluyor? Beyaz dutun yaprağın yani
Onunkisi biraz daha büyük oluyor.
kara dutun yaprağı biraz daha büyükmüş.
Aynen. Bir de ağacından da fark ediyor. Ağacın şekli, rengi biraz farklı oluyor.
Burada 6-7 çeşit dut yetişirmiş galiba, değil mi? Hani şey.
Yani 6-7 çeşidini bilmiyorum da çekirdekli dut diyorlar abi.
Pestillik dut, pekmezlik dut, kurtmalık dut falan gibi.
He, onlar şu şekilde ayırıyorlar. Yemelik dut ayıklanır abi.
Hı hı.
Beyazları ayıklanır. O siyahları pekmeze kullanılır.
Pekmeze.
Evet.
O da kalite kalite tabii olmuş oluyor.
Aynen.
Evet, Apçağa'nın çeşmesi. Ayşe ve Salim Akyavuz'un ruhu şad olsun. Şurada da bir elimizi yıkayalım. Şimdi burada Persos Kayası'ndan Apçağa'ya indik.